Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalının yeni videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim.
Selam herkes, ben Peach. Selam arkadaşlar. Dünyanın en ama en güzel kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Peach var ve yanımızda 150 kişi daha var. Bugün önce yaptığımız etkinliklerden birisini yapıyoruz. Minecraft ama 150 kişi bizi öldürmeye çalışıyor. Bizi öldüren kişi para ödülünü alacak. 500 TL veya 1000 TL vereceğim. Param yok Peach.
Benim de yok, biliyor musun?
Olsun, hiç video atmıyoruz ama atarız. Arkadaşlar burada Peach'in de kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Ve bu tarz etkinliklere katılmak isterseniz açıklamadaki linkten Discord'dan gelebilirsiniz. Şimdi.
Evet, bunlar bizi nasıl öldürecek Vales? Ben şu an çok güçlü hissediyorum kendimi. Ninja kaplumbağalara benziyoruz bu arada.
Evet burada arkadaşlar zırhlarımız, özel zırhlarımız var. Yeşil böyle büyüleri falan var. Orada game mode'da kalmışım, asla hile yapmam.
Elimdeki kılıcı görüyor musun Vales?
Evet, hayır Peach, onu söyleme. Elinde havuç varken söyleyebilirsin. Arkadaşlar. <laughs>
Elimdeki avucu görüyor musun Vales?
Hayır, o havuçları söyleme Peach. Arkadaşlar şimdi bizi öldürmeye çalışacaksınız. Süreniz var. Kendinize zırh eşya yapın. Öldürene para ödülü var. Bu şekilde envanterimizde eşyalar var arkadaşlar burada.
Beni öldürmeyin, ben sadece arkadaş olmak istiyorum.
Ben de istemiştim Peach ama arkadaşım yok. Bunu başladık öyle biz Peach, gel suya atlayalım önce.
Benim de yok işte, o yüzden. Vales, benimle arkadaş olur musun?
Hayır Peach, hadi aşağı atlayalım.
<laughs> Tamam o zaman.
<laughs> Olurum Peach, olurum.
<laughs> Evet, teşekkürler Vales. Biz kaçıyoruz mu o zaman şimdi?
Evet, şu tarafa doğru kaçalım gel.
Kocaman bir
Evet, kocaman bir insanlar onun dışında açacağız. Bak nasıl bakıyor hepsi.
Vales ölüyor musun Vales?
Arkadaşlar ölüyorum, hastayım.
<laughs>
Like atın, her like'dan bir TL kazanıyorum. Ve bunu size samimi şekilde söylüyorum. İlaç paralarla ilaç alacağım. Tamam şimdi etkinlik başlıyor arkadaşlar. Ha başlatmış, Türkçemiş. Tamam başlattım. Yukarıda canım var, büyülü şekilde gözüküyor.
Benim canım nerede?
<laughs> Yok hiç.
<laughs> Hayır ya.
Sen yaşamıyorsun. Bu arada arkadaşlar.
Oklayalım mı? Oklayalım mı?
Aa oku. <laughs> Şimdi. Lan aa. Bu arada pusulalar <laughs> bak bir de bana yumrukla saldırıyor hemen.
Sürekli koyunu vuruyorum. Niye öyle?
Aa, Peach adamı öldürdün.
<laughs> Tek yedi. <laughs> Tek yedi.
Adam elendi.
Tek yedi adam.
Enes nasıl elendi peki kendi başına?
Onu galiba bilmiyorum. Canavar öldürmüş olabilir.
Bak ya, adam kovalıyorsa.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor.
Ya yumrukla vuralım.
Kaçıyor.
Açlıktan falan şey olsun.
Onu ben havuçla terbiye edeceğim şimdi.
Bu arada pusula var, bizi gösteriyor. Ama istersek açıp kapatabiliyoruz. Ya odun kasıyorum Peach. Kendime ev yapacağım. Ama bu arada cidden bizim de hazırlanmamız gerekiyor odun falan kasıp.
Aa, çok mantıklı.
Çünkü bir yerden sonra gerçekten güçlü olacaklar. Aa, kaç kişi kaldığını keşke görebilseydik.
<clears throat>
<laughs> Ay bak tahta balta falan yapmışlar.
<laughs> Kimse yaklaşamıyor şu an.
Aa zindan buldum Peach gel.
Nerede?
Kaçıyor kaçıyor, zindanı yakalayalım. Şu tarafta.
Birisi yok, creeper sesi mi o? Bir şeyler patladı.
Zindan yine etkinlemiş arka. Evet Creeper. Bacı kaçıran öldü. Zindan.
Et veriyor.
Üstüne çık. Sırf adın zindan diye bunları yaşamak zorundasın. Adın zindan diye burada kalacaksın.
<laughs>
Daha vurma, daha vurma, ölür. Aa, biri vurdu mu sana? Bak taş baltayla falan saldırıyorlar.
Bana biri vurdu. Bana biri vurdu Vales.
Zindan yemek canın olsun. Kim vurdu?
Bu vurdu. Samet.
Aha bak ama senin arkadaşın.
Hayır değil. Bana vurdu. Benim arkadaşlarım bana vurmuyor.
Senin... Ama sana benziyor.
Bana benzeyen herkes benim arkadaşım değil Vales.
<laughs> Bana benzeyen herkes benim arkadaşım Peach. Burada arkadaşlar Peach İngilizce'de şeftali demek. Ben ona kötü bir şey söylemiyorum. Yorumlarda yazıyorsunuz. Zaten skinde şeftali. Bu ne kovalıyor bizi taş baltayla, bak fırsat arıyor. Arkadaşlar burada zırhlarınız fazla güçlü, eşyalarınız fazla güçlü demeyin. Çünkü zırh kırıldıktan sonra bitiyor. <laughs>
Bak şimdi bu burada dursun. Eğer kafasına düşerse ölecek. Nasıl?
Evet bak bak. Ok yakalamaya çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Yakalayacak. Aa yakaladı, dur bir daha yapalım.
Dur dur. Bir daha yapacağım dur.
Oku yakalayana ödül. Dur bir daha at, bir daha at. Artık bir sürü attım, bunu tutun.
Ya bu kadar beceriksiz olamazsınız ya.
Ya <laughs> evet ya.
Yürü ya Vales ya.
Dur bir daha.
Bırak ya. Boş ver.
Dur bir daha, bir daha. 5 tane falan at. Ya nasıl ya? Bak rastgele kıpırdamadan dursa hiçbir şey olmayacak.
Ya boş ver.
Çok at. Aa, benim kafama düştü. Ya hadi.
Hadi Vales dur.
Hadi Vales yakala şunu ya. Aa yakala.
Oh <laughs> öldü.
Ödülü kazandı. Dur bunlar da yakalamaya çalışacak mı acaba? Aa bunu kim vuruyor? Bana bak bak taş balta yapmış gelmiş.
Sana vuruyor, sana vuruyor. Sana vuruyor. Gel lan buraya.
Yumruk döndürsene şunu. Kaçmaya çalışıyor öyle blok yapıyor. Oo pro. Aa piç.
Bak bak bak. Bak bak Vales bak.
Hayır hayır hayır. Bütün aa.
Ya suda olduğu için patlamadı galiba.
Suda oldu. TNT'leri alırlar. Hiç onu almam lazım.
Evet evet.
Ben koruyacağım.
Alacağım.
Bak bu arada yavaştan sıkıntı girmeye başladık. Balta yapıp bize saldırıyorlar. Bak bak adam kalka yapmış gelmiş bana saldırıyor.
Evet fark ettim.
Ne oldu? Ben bunu öldürürüm bu arada. <laughs> Biri okun önüne atlıyordu. Ha öldü.
Bak bak bizi peşliyorlar Vales.
Bak, etrafımızda 5 kişi var.
Aa at var, ata binelim. Ama nasıl bineceğiz?
Bu arada öldürürüz yani. Niye saldırıyor ki bunlar?
At.
Arkadaşlar burada zırhları normal zümrütten öğretmemizi istiyorsanız. Ya Uygar ne yapıyorsun sen? Ya okulla...
Atımı öldüreni öldürürüm bak. Atımı öldürmeyin sakın. Sakın atımı öldürmeyin.
Yanlışlıkla... Yanlış adam vurdum.
Sakın atımı öldürmeyin. Hayır Vales. Atımı öldürüyorsun. Vales.
Ne oldu? Ne oldu piç? Hayır bana vurma. O okul içine bir.
<laughs> Tamam tamam.
Ha zombiler saldırıyor.
Aa Peach 35.
Bu arada zırhım...
Peach 35 vuruyor.
Şu Uygar'ı öldürsene. Ha, saldırıp saldırıp diyor daha hiçbir şey yapmadan.
<laughs> Adın Peach olduğu için sana bir tane havuç vereceğim. Al sana da veriyorum. Artık söyledik. Hadi Vales tamam.
Evet. Şu an XL'ler burada elmas olmuştur bence.
<laughs>
Ne diyorsun? Bir de birazcık uzaklaşsak mı Peach?
Tamam uzaklaşalım.
Ama dur insanlarla uğraşalım ya da. Daha...
Aa eşek var Vales, eşek var.
Eşek mi var? Yemek yok. Verdik herkese yemek. Peach çakma sen şey yapıyor, yalan söylüyor.
Yok yok verdik.
Ha Gökay...
Vales bak ne yapalım biliyor musun? Sen insanları etrafına topla, ben sonra üstünüze TNT atayım. Nasıl plan?
<laughs> Hayır herkes ölür.
<laughs> Çok güzel plan değil mi Vales?
<laughs> Herkes ölür Peach. Ya adam bana niye saldırıyor ki? Git eşyanı kas kardeşim, ne yapıyorsun sen?
Böyle milletin suratına ok tutalım bakalım ne yapacaklar. Mesela Gökay'ı seçtim şu an.
Acaba zindan ne yapıyor Peach? Peach?
Ne oldu?
Zindan kaçmış.
Kaçmış mı?
<laughs> Evet kaçmış. Arkadaşım vardan adam bak bana direkt niye saldırıyorsun ki sen? Bak bir de kaçacak.
Aa demek ki önüne tekne koydular. Aa.
Aa evet.
Ya da oyundan çıktı.
Zindan. Ha, oyunda 107 kişi var.
Bak bu bana saldırıp duruyor.
Tamam, bu korku ona ömür boyu yeter vales, tamam. <laughs>
Bak bu da mı saldıracak? Gökay ne bekliyor? Hediye mi vermemizi bekliyor? Arkadaşlar burada yaklaşık birkaç yüz kişi yerin altında.
Herkes aynen, yerin altına mı insek acaba? Bak burada crafting var. Bence yerin altına inelim, milletin kazdığı tünellerden TNT atalım. Nasıl kötüyüm vales? Bu çocuk beni öldürebileceğini sanıyor vales. Vales bu çocuk beni öldürebileceğini sanıyor.
Bu da elmas sette beni.
İşte o.
Hiç sence elmas seti öldürsem öldürelim, eşyalarını başkası alsın.
Evet.
Ha, öldü değil mi?
Öldü.
Ben niye birini durduk yere öldürdüm ki? Canım istedi arkadaşlar.
Bekle, elmas setin eşyalarını patlatıyorum.
<laughs> Patlatmasaydım bir.
Tamam, ben biraz uzaklaşıyorum. Odakları sende olsun. Uzaklaştım. Atlayan olursa söyle.
Ben sen atacağım. <laughs> Bana et atıyorlar.
<chuckles>
Beni köle gibi görüyor. Sen bana köle gibi mi davrandın?
Ben saklandım.
<laughs> Bak bak, ok atsam ölecek. <laughs> Biri öldü.
Öldü.
Havaya ok atacağım kimin kafası gelirse.
Şu an kaçtılar. Kaçtılar şu an.
Aa, üstümü kapattı.
Gel su koyayım, çık.
Arkadaşlar işte Dream 4 kişiye manhunt yaparken Peach'te ben 150 kişi yapıyorduk.
Aynen öyle. Burada da kimse yok.
<laughs> Ne yapıyor? Koşamıyor bak.
Acıkmış galiba. Bu sonradan geldi ya, yemeği yok muhtemelen.
Aa evet Peach. Dur bekle, ona o zaman bir iyilik yapalım. Onu kapatalım böyle etrafını.
Kaçma, seni sevdik.
Ne yapacak acaba? Peach suyla, evet suyla tutmaya çalış.
Tamam, ben altına su koyacağım. Su koyacağım. Su koyacağım. Su koyacağım.
Buradan ölür mü?
Ölmez ölmez.
Aa yanıma geldi. Beni atarsa ölürüm var ya. Dur suyu al be.
Aldım.
Bir daha yukarı çık, bir daha çekeceğim. İpim kopmasın diye şey yapmıştım az önce.
Bu sefer gelemedi. <chuckles> Kapatıyoruz.
Üstünü kapatıyor. Ay yol falan yapıyor kendisine.
Aşağıya su koydum ama atlamıyor.
Bu niye düş?
Hayır, öldü. Öldü.
Aa yüksekten düşerek öldü. Yemeği yoktu ya. Hayır! Arkadaşlar <laughs> o benim <laughs> o benim tek arkadaşım.
<chuckles> <chuckles> Vales bütün arkadaşlarını öldürüyorsun. <chuckles>
<laughs> Aa adama bak ne yapıyor? Aa demir set geldi. Piç piç yardım et. Bunlar şimdi güçlenmeye başladı. Bak kendilerini bir şey sanıyorlar.
Canına susamış.
Ay, yanlışlıkla başkasını öldürdüm.
Canına susamış. Canına susamış.
Eşyalarında... Gerçi herkesin demir seti vardır artık ya.
Öldü. <chuckles> Öldü.
Bak elmasın yarısını o almış. <laughs> Bu set de bizim peşimizde.
Trump Bahçeli.
O bir elmas set. Peach zorlanmaya başlayacağız biliyor musun?
Siyaset yok ya.
Bak iki elmas set. Ama bir şey diyeceğim, 10 tane elmas gelse öldürebilir bizi.
Aa, elmas setli biri geliyor.
Bak Trump öldü son... Bize saldıracak değil mi o? Bak sadece elmas seti var.
Yok, vurmadı vurmadı vurmadı.
Bunu yumruklayacağım bunu.
Şu an cidden hiç kimseyi göremiyorum bu arada aşağıda. Neredeler acaba?
İsimleri de yok. Çok dağıldılar herhalde.
Canına susamışsın galiba ya.
<laughs> Ya hep niye başkası masum biri ölmek zorunda?
<laughs> Herobrine öldü. Herobrine'i öldürdün. Vales.
Vurdu.
Seni atmaya çalıştı içine.
Beni <laughs> deli atmaya çalıştı.
Mete!
Mete gel.
<chuckles>
<laughs> Bu Samet ne yapıyor bizim yanımızda? Bak eşyaları boşalmış bu.
Bilmiyorum, sürekli dolanıyor peşimize. <chuckles> Biz adamları öldürüyoruz ya, onların eşyalarını alıyor.
Elmas baltası falan var. Tam iyi davranıyoruz falan da. Şu Bedrock'ın içinde mi sanıyorlar bizi acaba? Arkadaşlar burada aşırı güçlü değiliz.
Vales aşırı güçlüyüz. <chuckles> Bence.
Evet aşırı güçlüyüz arkadaşlar.
Ama değiliz ya. Yok ya. Loxi!
Ke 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 ke. Aa bak arkama açık saldırıyor piç.
Aa! Tamam tamam tamam. Gaza geldi bunlar vales.
Bak evet şu an gaza geldiler. <laughs> Bak bak fakir adam bile saldırdı.
Fakir adam.
<laughs> Ne yapmışsın yok. Bak fakir adam şu kral şov.
Ya fakir değil mi ya Vales?
Bu arada arkadaşlar daha fazla zengin vs fakir isterseniz piçe çekebiliriz. Peach çeker miyiz zengin vs fakir? Bak bak Loxiel.
Zengin kim olacak?
Ay yazıyor yazıyor yazsın. Yazmadan kaçıyor, yaz yaz. Valla ben zengin değilim Peach. <laughs> Yap yap. Dinlemiyor herhalde hiç. Ne yazacak çok merak ediyorum. Yazdım yazısını. No var savaşa hayır. Adam şey yazmıştı.
<laughs>
Savaşa hayır yazmıştı bir de. Vurma lan.
Uçtum. Uçtum.
Balta knockback'ten aklım. Ben de balta.
Aa bana demir verdi bu.
Bu arada bak. Hepsi şey yaptı. Zırhın falan çıkmaya başladı, fark ettin mi?
Şöyle herkese vurayım mı böyle ortalarına dalıp? Ama kaçıyorlar işte. Böyle herkese rastgele vuruyor hocam.
Şu.
Rastgele vuruyorum herkese. Bak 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 kaos yaptım Vales. Vales kaos yaptım.
Bakayım.
Herkese vuruyorum şu an. Bak bak.
İzliyorum. Aa, arkamdan bir saldı. Yeter artık ya. Oğlum çok fazlalar. O kadar fazlalar ki hiçbir şey yapamıyorum.
Elimle vuruyorum ama.
Hiç hepsi şey mi yapsak, kendi tuzağı mı kursam bir tane yerin altına falan, hepsi bir anda patlasa, önceden yaksam, ben Ender Pearl'le kaçsam.
Vales hepsi beni kovalıyor.
Hepsi kovalarken böyle. 100 kişi öldürebiliriz öyle Peach. TNT'nin var mı?
Var.
Şu Loxi'yi öldürsen artık Peach.
Var var.
Bu arada canım azalmaya başladı. Elmas set ölmüyor bu arada kolay kolay. Bak bak nasıl makro falan açıyor.
Emin.
Öldü tamam.
Oha lav getirmiş.
Lav koydu. Burada elmas eşyaları yok etmemiz, imha etmemiz de lazım.
Bak bak dalıyorlar şu an.
Peach çok sıkıntı.
Hangi sıkıntı söyle Vales. Hangisi sıkıntı?
Hepsi sıkıntı, Ender Pearl'ümü aldım. Kalkanım falan kırılıyor.
<laughs> Vales hazır mısın Vales?
Şu elmas ke. Ne yaptın, ne yaptın?
Vales hazır mısın? <laughs>
Hayır şu an değildi, şu an değildi. Ben burada savaştayım Peach, sen ne yapıyorsun? Arkanda bak elmas var başka.
Tamam alıyorum.
X şeylerden.
Vurdum.
Evet hepsi gaza geldi. Tamam o öldü, güzel.
Öldü.
Şu Anıl'ı öldürmemiz lazım. Ya fakir adama bak.
Tamam korkuyorlar korkuyorlar.
Şu Anıl'ı öldür, Anıl'ı öldür bak, canı bir kaçmaya çalışıyor.
Anıl! Öldü.
Öldü. Tamam. Yakalım mı eşyalarını?
<laughs> Kaçıyor şimdi.
Lan dinir onu, adam ters yürüyor. Hiç yardıma ihtiyacım var.
Burayı şimdi Çanakkale <laughs> çevireyim.
Hiç yardım etmen lazım.
Tamam tamam tamam.
TNT'leri gizli bir çukura koyman lazım. Ben sonra onun üstünden koşarken patlatacaksın.
Diyorsun.
Anladın değil mi?
Onun için biraz vakte ihtiyacım var.
Evet ben sana şu an vakit yaratıyorum.
O zaman tamam o katman kayasının yanına gidiyorum ben.
Lan fakir adam bana et verme! Bana et verme! Dalga mı geçiyorsun?
Şu şeye gidiyorum ben bizim katman kayasının oraya. Ama beni de takip ediyor.
Hiç çoklar, çok fazla.
Vales ne yapalım biliyor musun? Ben bir kule yapayım sonra üstünden atayım TNT'leri. Öyle daha mantıklı olur bence.
Hiç neredeyse lan adam eşeğe bindi. Ha, Elitex. Geçen yarışmayı bu kazanmıştı, koşuyu. O eşeğe bindiği için onu öldüreceğim.
Eğer tuzağı bozmadılarsa hazır şu an tuzak.
Burada arkadaşlar her bence 30 kişi öldür. Aa, öldürme sayıcımız da yetmiş. Her 30 kişi öldürdüğümüzde eşyalarımızı yenileyebilir diyecektim de. İnsanlar niye ölüyor Peach? Adam aşağıda bot yapıyor.
İnsanlar niye ölüyor bilmiyorum. <clears throat>
Peach TNT tuzağı hazır mı? Tam biri daha öldü.
Tamam. Korkuttum yanına geliyorum.
O TNT ile onları dağıtmış olduk.
Bir daha öldü. Ulan lav koymaya çalışıyor. Ah bu yanlış şey koymuş.
Biri daha ölecek. Çok az canı.
Beni yakmaya falan çalışıyor. Tam şu an o TNT şey oldu. Ortamı bir rahatlattı.
Aynen.
Bu hala bana ateş koymaya çalışıyor. Balta savaşından biraz kurtulmamız lazım sanki. Bir kule mi yapsak, oklasak falan. <laughs> Abi beni patlattı.
<laughs> Kaç kaç. Tamam tamam aranı açtım. <laughs> Biri öldü.
Aa öldü öldü öldü.
Spider-Man çocuk öldü.
Tamam tamam. TNT onları dağıttığı zaman öldürebiliyoruz. Tam birini daha aldık.
Tamam. Katanamı çektim.
Yani şu an
Lan.
<laughs> kadın yani şu an <laughs> evet o kılıçtan korkuyorlar.
<laughs> Kılıçtan korkuyorlar. Kılıçtan korkuyorlar.
Abi bir ok mok atıyor. Yani şu an şey bu arada elmas seti olup olmaları çok önemli değil. Abi biri oyundan düştü. Hala lav koymaya çalışıyor. Lava ölür müyüm ben? Dur Peach bunu pasladın. Gol atacağım. Attım Peach golü. Tam şu an dağıldılar biraz. Bak hep beraber dağıldıklarını hiçbir şey yapamıyoruz.
Şu Elitex'i öldürelim mi artık Vales?
Ya evet lav koymaya çalıştı. Sıkıştır onu aşağı. İkimiz oklasak ölür bu arada. Kalkanı kapatmıyor ki.
Kalkan tutuyor ya. Çok fazlasınız ya. Sıyıracağım kafayı Vales.
Peach aşırı büyük bir hata yaptım. Aa yay bana geri geldi. Tam bug olmuş. Arkadaşlar çok kişi öldürdüm. Bence yakında artık <laughs> adam ev yapmış buraya.
Vales ev yapmış gördüm.
Gel gel. Adam ev yapmış. Dur da bir çay içelim orada.
Vales bence kule yapalım, kule yapalım.
Evet kule yapalım. Nasıl çıkacağız? Çok güzel Ender Pearl atarsak.
Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Sen yaparsan ben yapamam. Okları da var, dikkat et. Peach Ender Pearl atmam gerekiyor, öleceğim.
Tamam at. Ben kuledeyim.
Lav mav koymaya çalışıyor herkes deli gibi.
Ben kuledeyim Vales.
Oğlum ben bir şey yapamıyorum. Biri bana ok mu attı? Ben nasıl düştüm kuleden?
Kuleye gelebilir misin? Su koyacağım. Su koydum. Kuleye gel. Ender Pearl at.
Arkadaşlar sunucu bir çöktü, tekrar başladık. Aynı kişiler geri geldi. Bakalım bu kez ne yapacağız? Değil mi Peach?
Bu sefer de ölecekler.
Arkadaşlar bu sunucu çöküyor. Paramız yok. O yüzden abone olmayı unutmayın. Aboneden de 10 lira geliyor. Şaka yaptım, bulmayı uydurdum ama like'tan bir... Adam ne yapıyor? Fakir adam geldi. Ha bak adamın balyası var. Şu an fakirleri öldüreceğim Peach. Çünkü ileride yetim acırsan ne olur biliyorsun değil mi?
Şu an etrafımızda böyle 30 kişi falan var burada. Aslında 100 kişi birden gelseler.
Ya bırakın da şu adam kaçmasın artık ya.
Arkandakileri vuruyorum senin. <laughs>
Oha ne oluyor? Ben bir adama o kadar fokuslandım ki ölüyordum. Uygar'a bak, eşya yapma.
Of of of.
Ay fırın yaptı, ev yapıyor. Ev yapamayacaksın asla. Bir hile gibi vuruyor bu arada. Uygar hala ev yapmaya çalışıyor. Öldüreceğim ben, kötü kötü bir adamım.
<laughs>
Ben katana geçiyorum Peach. Katana güçlü mü?
Ben de. Dağıtıyorum. Ortasına dalsana. Milletin içine girsene. Kaçmayı bırak. İçlerine gir.
Öyle mi? Vuramazlar diye mi?
Aynen. İçlerine gir. Rastgele vur herkese.
Ama hile var herhalde.
Rastgele vur herkese.
Ama zırhımız kırılır Peach, olmaz öyle. Peach bu çok kötü bir taktik.
Arada bir yemek ye.
Sen nasıl prosun?
Nasıl kötü? <laughs> Çok güzel bir taktik bence. Bana vuramıyorlar ki.
Peach seni seviyorlar herhalde. Bak benden nefret ediyorlar. Ama evet içten girdim, o kadar vuramıyorlar. Fakir adam vurdum yine.
Ben dağıttım etrafımdakilere. Gel bana doğru bak, dağıtacağım onları şimdi gel.
Birini artık yani fokuslayıp öldürmem gerekiyor. Ne oldu lan? Aa kalkanımı yere attım.
Dön geri, dön geri.
Peach kalkan ver.
<laughs> Koş kalkanını al, dağıt burayı.
Yerde mi ki? Almışlardır onu.
Almışlardır evet.
Birini öldürüp kalkanını almam gerekiyor. Hiç kalkanım yokken ben hiçbir şey değilim. Adam bile değilim. <laughs> Ya kule bile yaptırmıyor adamlar. Bak hepsi full damage yiye yiye peşinde atladı.
Biz burada 3 kişiyle evin etrafında
Ya piç ne evin evi? Ben ne yaşıyorum burada?
evi inşa edelim. <laughs> Birlikte.
Şimdi evinizi yakmaya geliyorum Peach. Yardım et ne olur yardım et. Peach lütfen.
Vales evimize gel.
Yani evine ev bulamıyorum bile eve. 30 kişi peşimde şu anda.
Benle beraber ev yapıyor bunlar Vales. Evimize gelmen lazım. Ev, ama ev kapısız olmaz, bir dakika, kapı.
Ya adam niye bana vuruyor? Fakir adam bana vurdu. <laughs> Ya piç ne kapısı? Oğlum öleceğim öleceğim.
Kapısız ev olmaz.
Ya şunları sıkıştırsam ben ya piç! Oğlum harbi ölüyorum, harbiden ölüyorum, yardım et.
<laughs> Ama eve gel diyorum, gelmiyorsun.
Ya evini bulamıyorum da bulamıyorum. Birisi deli gibi vuruyor, o kadar uzağa vuruyor ki.
Kapı yapın, kapı.
Ya ne kapısı oğlum?
<laughs> Kapı yapmıyorlar ama ne yapayım? Şimdi buraya yatak.
Piç açım ne olur yardım et.
Neredesin? Gel artık eve.
Oğlum ne demek neredesin? Evi bulamıyorum. Çık da evden bulayım seni. Etrafta kule dolu bir yerlerde. Vallahi bulayım seni. Ya ev yok, hep aynı yerlerdeyim.
Neredesin? Sen neredesin? Tarif et, ben bulayım seni.
Ortalardayım.
Ay gördüm bak, sağına bak, sağına bak, sağına bak.
Ha?
Gel, gel.
Bunlar saldırmıyor mu sana?
Arkadaşlar eve gelin. Herkes parti var.
Bir zırhına baksana bir kırılmasın.
Evi kıranı öldürürüm.
Peach bana yardım eder misin?
Eve gel, eve gel.
Eve geldim geldim de öleceğim evde. <laughs>
<laughs> Hayır ölmezsin. Kim o?
Ya nasıl ölmem evde?
Kim o? Kim o? Kim o evimi dağıtan? Hanginiz lan evimi dağıtan?
Sen bana hiç saldırmadın sanki.
Kırmızı Selami.
Peach yardım etme lazım. Bak tek başıma yapamıyorum. Zırhım kırılıyor.
Tamam ama bulamıyorum ki ben seni. <laughs> Kaçmışsın gitmişsin.
<laughs> Ama bu ne demek kaç 30 kişi peşimde.
Tamam ben öldüreceğim onları. Gel bana.
Tam o zırhı giymeye çalışırken onu öldürdüm. Bu tabela bana bir şey söyleyemezsin. Senin o verme lan bana çiçek verme. O elmas blok çıktı adamdan. Hile.
Onu ben verdim ona.
<laughs> Sen ver. E tam şimdi niye kimse saldırmıyor? Piç senden korkuyorlar mı? Ev mi yoksa özel?
Evden korkuyorlar.
Aa sana vurdu, sana vurdu.
Teksolog Bey'le beraber ev yapıyorum.
<laughs> Nerede bakayım?
<laughs> Burada.
Adamın adı Seksoluk Bey. Ya bir şey diyeceğim, sen şey değil misin Peach?
<laughs> Neyim?
Yani sen hedef değil misin? Düşman değil misin? Niye sana saldırmıyor kimse?
Ben bilmiyorum. Seni kimse <laughs> sevmiyor ama.
Beni cidden kimse sevmiyor. Bunlar niye toplanmıyor ki?
Ben seviyorum. Ben de teşekkür ederim.
Aa bak tam toplandılar. Hayallerim işte. Çok olduklarını hep laf ediyorum. Az önce de beğenmiyorum.
Tamam ben de arkadan okluyorum bunları. <laughs> Fark etmiyor.
Bana abi beni de okluyorum ya.
Ya Elitex geri gelmiş. Yeter yeter. Öyle bir yere düştüm ki yani.
Abi çok kötü bir yerdeyim.
Ölecektim.
Adam kafama nereden atladı? Peach seksolog beyle sana ne ev yapıyordun?
<laughs> Dedim ya madene düştüm diye.
<laughs> Bloğum yoktu. Oh be. Benim Mustafa Masar orada ölmüş.
Zindan elendi.
Zindan melendi. Koşuyu bırakıp ne yapmam lazım. Hayır! Arkadaşlar zindan elendi. Çocuğun zaten düşünce hakkı bile yok. Aa bu kim?
Burada kimse yok. Çok güzel. Ben burada balık tutacağım Vales, bir dakika dur.
Arada ne diyeceğim?
<laughs> Balık tutuyorum abi.
Peach öleceğim ne balı?
Kimse yok burada. Başarım geliyor mu acaba balık yakalayınca?
Hasan Karabasan geldi. <laughs> Adıyla soyadıyla giren çocuk.
Aa, balık geldi.
Ya yardım et, zırhım kırıldı gerçekten.
<laughs>
Kaskım yok artık. Botum da gidici.
Tamam geliyorum.
Bloğum da kalmadı ki.
Tamam Vales arkana gel, arkana gel, arkana gel. Arkaya gel.
Bana kule yapman lazım acil.
Tam arkaya gel. Gel gel.
Ha, gördüm gördüm. Bana bu arada cidden güzel bir koruma sağlaman lazım şu anda Peach. Peach bence ikimiz direkt sen ok atma, PvP'ye girelim gel. Zırhım yok neredeyse ama öldürürüz. Ya da PvP'miz yani son bir savaş içinde ya öleceğim ya çıkacağız.
Tamam. Tamam bir dakika dur.
Ya birini öldürsek en azından zırh falan da alırım yerden. Demir sete bile okeyim. Neredesin?
Şu an çok kötü bir pozisyondayım dur. Ortadayım ben ya. Kaçıyorum millete.
Ha gördüm, gel gel gel. Birini öldürmemiz lazım en az birini.
Tamam.
Gel saldır saldır, son savaş.
Tamam rastgele dal, rastgele dal, rastgele dal.
Bütün setim kırılacak, az kaldı. Birisi hile gibi vuruyor bu arada.
Altına su koy, altına su koy. Tamam mı? Arkanda yavaşlasın millet. Sonra yerden yine su alırsın.
Dur birilerini öldürdüm.
Tamam hepsi benim peşime sardı.
Eşya almam lazım. Aa ölüyorum. Hiç bakmadım. <laughs> Öldüm.
Öldün mü?
Evet hiç öldüm. Hiç bakmadım. Çok hasar yedim. Deli gibi vurdular. Yeter ya. Dur kim öldürmüş beni?
Hayır.
Hayır! Detone oldum ben söylerken bir de. Arkadaşlar eğlenceliydi. Biraz sıkıntılar da olsunca daha güzel de yapacağız ama bakalım kim kazandı sorayım şeye. Tamam arkadaşlar loglardan baktık, beni olumlu adam öldürmüş. Olumlu adam. Ölümlü adam mı? Olumlu adamdır bence. İyi bir insana benziyor. Dur öncesinde ne yapıyoruz da Peach?
Ne yapıyoruz?
Zindanı çekiyoruz. Zindan?
Lan ben neredeyim?
<laughs> Zindan?
Abi ben ordu topladım.
Ne?
Evet, resmini attım sana.
Bakayım zindan, ha, oyunda değilsin.
Hatta olumlu adam da bizim ekipten de onu kurtardım.
Aa, sizin ordu mu kazandı zindan?
Evet abi, biz köşedeydik de beni biri öldürdü ya.
Sen öldün, ordun sahipsiz kaldı.
Evet, mezarımı yaptılar hatta.
Olumlu adamın Discord'u ne?
Bilmiyoruz, yanımızdayız da çıktı.
Zindan nasılsın? Kazanamadın.
İyiyim abi.
Zindandan niye kaçtın? Cezalısın sen.
Abi firarda bana destek olan arkadaşlarım oldu. Onlara teşekkür ederim.
Zindan sen videolardan sonra ünlendin mi?
Evet, 10 kişilik bir ordu kurdum.
Zindan bayağı <laughs> Zindan çok ünlü gibisin. Hadi görüşürüz Zindan.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
<laughs> Zindan'ı aşağıdaki moderatör odasına attım. Ne yapacaklar acaba? Arkadaşlar olumlu adamı oyunda öldürdüler. O yüzden şu an Discord'dan konuşuyoruz. Olumlu adam sen kazandın. Ne hissediyorsun?
Evet, çok mutluyum. Biraz heyecanlıyım ama bayağı
Gerçekten mi? Para ödülü mü istersin yoksa ben seni ekleyeyim mi?
paranın miktarını öğrenebiliyor muyuz?
Hayır işte.
Arkadaş ekle.
<laughs> Adamsın sen. Tam parayı da vereceğim. Hatta para vermek için eklemem gerekiyor. Tam bu arada katıldığın için çok teşekkür ederim.
Olur. Rica ederim. Her zaman katılmaya çalışırım.
Kendine çok iyi bak.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüş. <laughs> Teşekkürler canım. Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Arkadaşlar etkinlik bitti. Peach'e katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Bir şey yapabilir miyim? Bir şey yapabilir miyim?
Yapabilirsin Peach tabii ki. Peach kesene 1 TL.
Hazır mısın?
Ha. <laughs> Kaç saniye verdin?
Injection birazdan. Ölecek herkes bak şimdi.
Yere yapışacaktım herkes. Bak ne oluyor? Chat bak ne oluyor? Video bitirişim mükemmel.
Ölecek.
Ne oldu?
Bir de herkesi kör yaptım. <laughs> Kör yaptım.
Ben de kör oldum. Peach'i göremiyorum.
<laughs> Ölecekler.
Dur körlemişsin, körlemişsin. Ha öl. Herkes öldü. Ha birkaçı suyu tutmaya başardı. Kör olmasına rağmen. Bu şans herhalde. Şanslı olduğun için ne kazandınız?
Bu şans.
Öldünüz. Bu kapanışla beraber Peach teşekkürler katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Neyse arkadaşlar, bir videomu daha ben teşekkür ederim, beğenmişsinizdir. Başka videolar gelmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.